Deva Partisi Tarım, Enerji ve Ulaştırmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Bir yıl öncesine göre 4-5 kat artan fiyatlar ve tabii buna mukabil gelirler artmıyor. TÜİK Hazretlerine çok düşük enflasyon oranları açıklatarak tabii ki insanların gelirini enflasyonun çok çok altında artırarak aslında insanların satın alma gücünden, gelirinden, varlığından, servetinden bir yerlere bir şeyler aktarılıyor. Peki ne pahasına? Bu aktarım ne pahasına yapılıyor? Birincisi, bir servet transferi yapılıyor ve fakirin, fukaranın cebindeki para maalesef bunun finansmanında kullanılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin tamamında tarımda 29 milyar lira sübvansiyon uygulanırken sadece 20 Aralık 2021'deki ateşi söndürmek için uydurulan Genel Başkanımız Ali Babacan'ın devleti batırma projesi dediği kur korumalı mevduatta eğer kur bu seviyede devam ederse 169 milyar lira para ödenecek. Düşünebiliyor musunuz? Tüm Türkiye'deki tarıma aktarılan ve zamanında da aktarılmayan rakamın tam 6-7 misli bir para. Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin 11 yıl bütçesini yapmış bir ekip olarak söylüyoruz ki ondan önce de ta 80'li yıllardan beri memleketin girdisini çıktısını hesap eden ve ağırlığı bürokrat olan, teknokrat olan bir kadro, Deva Partisi kadroları. Bu olanı biteni gördükçe açıkçası içimiz acıyor. Bunlar kader değil arkadaşlar. Bunlar olmak zorunda olan şeyler değil. Bunlar seçimlik şeyler. İradi şeyler. Bilerek, isteyerek yapılan şeyler. Biliyorsunuz ekonomi dediğiniz zaman Ali Babacan ve ekibi bir numaradır. Dünyada da bir numaradır, iddia ediyorum. Ve bu bütün bu hayat pahalılığının sonucu, kök sebebi Türkiye'deki yanlış ekonomik politikalardır ve bunun neticesinde ortaya çıkan aşırı kur yükselmeleri ve netice itibariyle memleketin her konusu sahipsiz. Biraz sağlıkta güzel işler yapılıyordu. En sonunda orada da denizi tükettiler. Orada da ne randevu alabiliyorsunuz, ne doğru dürüst hayati ilaçlara erişebiliyorsunuz. Yani memleket tam anlamıyla pejmürde bir vaziyete geldi. Fakat enseyi karartmamak lazım. Kesinlikle karamsarlığa gerek yok.
Evvel Allah'ın izniyle çok sağlam bir kadroyla biz Demokrasi ve Atılım Partisi, ki adımız çok önemli. Önce demokrasi, sonra atılım. Eğer demokrasiniz yoksa atılım falan da mümkün değil. Deva Partisi kısa adıyla inşallah bütün bu sorunların üstesinden gelecek. Memleketimiz tekrar insanlarımıza huzur, mutluluk dolu bir yaşamı hep birlikte birbirimize mukayyet olarak sağlayacağız.
Geçtiğimiz yıl bugünlerde bir asgari ücretle 390 litre mazot alınabilirken, dikkatinizi çekiyorum. Bir asgari ücretle 390 litre mazot alınabilirken bugün asgari ücretin alım gücü %65, yani 240 litre azalarak 150 litreye düşmüştür. Böylece iktidar tarihin en yüksek asgari ücret zammını yaptık şovundan sonra birkaç ay içerisinde bunun çok daha fazlasını sadece akaryakıt üzerinden vatandaşın sırtına yük olarak bindirmiştir. Akaryakıttan başlayarak iğneden ipliğe gelen zamlar da düşünüldüğü zaman durumun vehameti kat be kat artmıştır. Vatandaşı yok sayan, saraylarını beslemek için yoksul vatandaşın ekmeğine göz diken bu düzeni asla kabul etmiyoruz. İktidar yandaşlarını bırakıp gerçekten vatandaşların sorunlarıyla ilgilenene kadar mücadelemizi durmaksızın sürdüreceğiz.